Herkese selamlar. Sıfırdan Okçu serisinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomda e, Drakilere girmiştim. Oradan bir Draki Box almıştım. Fakat bir iki gündür e, hiç oyuna giremedim. Bir dün Draki'ye girmiştim, şöyle kayıt alamadım fakat bir tane çitin, iki tane de V B'miz var. İki tane de shell aldım. Bunun haricinde dediğim şu şekilde çarımızla bundan sonra farm yapacağız. Ondan dolayı bu çarı kasmaya karar verdim yetmiş level'a kadar. Kasmadan önce şu box'ımızı bayağı atalım. Ee, onunla kalan old takılarımızı tamamlayalım. Daha sonra çarı kasacağım. Ee, yirmi dokuz, dokuz yüz doksan dokuz hatta otuz M'e koymuşlar. Ee, buy fiyatı maalesef o şekilde değil. En yüksek yirmi dört M'e alıyorlar. Ama beklemek istemiyorum. Old takılarımı tamamlamak istiyorum. Buy atacağım. Hemen old takılarımı alıp e, farmıma başlamak istiyorum. Serinin üçüncü bölümündeyiz. Fakat daha herhangi adam akıllı bir farm yapamadım. Genellikle yirmi dört M alıyorlar. Şöyle yirmi dört M'e atalım. Şöyle üzerimde de iki buçuk M gibi bir para vardı. E, farmdan kastığım toplamda yirmi altı M yüz K gibi bir para var. E, hemen old takılarımı çekmek istiyorum. Şöyle demiştim, çarda zaten şöyle yüzükler vardı. Old Elf Ringler. E, Old Belt Deck var. E, o yüzden bunları satıp tekrardan sıfırdan almaya gerek yok diye düşündüm. E, kolyemi ve küpelerimi alacağım. Şöyle pazardan biraz baktım. Pazar S C olmadığı için maalesef yani en düşük fiyattaki takıları bulamadım ama şöyle baktım, en uygunu burası gibi gözüküyor. altı M dört yüz K'dan Old Agility Neck'i çekiyorum. Old Silver Earring çekiyorum bir tane. Hemen küpemizin tekini bulalım. Çarımı kasmaya başlayacağım. Şöyle takımımızı alalım. sekiz M dokuz yüz K'dan ikinci takımımızı alıyorum. Ee, bu arada B D V'ye tıkladım. Gece iki B D V'si. Yani oyun saatiyle saat gece bir. B D V kazandık. Şöyle iki tane e, kırmızı kutu aldım. E, old takılarımı taktım bu arada. Şöyle göstereyim. Artık rahat bir şekilde farm yapmaya başlayabilirim. E, fakat şu an çarım altmış iki level. E, biraz görevlerini yapmak istiyorum. Fakat bunları videoya çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü son yani ilk üç, üçüncü bölümümüz şu anda. E, iki bölümde full görev yaptık neredeyse. Bir iki farm yaptım ama çok az. Ondan dolayı yaptığım bu görevleri göstermeyi düşünmüyorum. Ee, eğer görevleri yapabilirsem yetmiş level'a kadar kasacağım. yetmiş level'dan sonra hem C Z'de farm yapabilecek e, duruma gelir iyi kötü. Hani yetmiş level'da C Z'de farm yapabilirim. Hem de J R'lere katılabilirim diye düşündüm. Ondan dolayı yetmiş level'a kasacağım. Yoksa e, normal şartlarda Lüfer'de biraz farmlamayı düşünüyordum. Veya e, yani yetmiş level'a kadar bazı slotlarda farmlamayı düşünüyordum.
E, bu şekilde şimdilik e, çarı kasmaya başlayacağım. Görevleri yapacağım. E, böyle iki tane kırmızı kutum var. İki tane de V B'm var dünden kalma. Bir de e, şu çitim var. E, görevlerimi yapayım. E, farm yapmaya başladığım zaman e, videoyu tekrardan başlatırım. Shell'leri de sonra kırdırırım. E, daha sonra V B'leri de pazarda satarım. Zaten e, Draki Box'ı bayağı düşük fiyattan sattım. Yani bayağı attım aslında yirmi dört M'den. E, normal fiyatı yirmi dokuz dokuz yüz doksan dokuza koymuşlar. E, ama olsun, old takılarımı aldım. Birazcık daha rahat bir şekilde farm yapabileceğimi düşünüyorum. Farm yapmaya başladığım zaman
Tekrardan selamlar. Ee, en son gece B D V'sine girmiştim. Ondan sonra herhangi bir farm yapmadım. Ee, ka-, karakteri kasacağımı söylemiştim yetmiş level'a kadar. Fakat iki level kastım. Sonradan uyudum. Ee, şu an oyun saatiyle saatimiz on yirmi bir. Şöyle üzerimde, e, dört yüz doksan K gibi bir para var. Akşam B D V'den kastığım iki tane kırmızı kutu, e, ve görev yaparken bir tane M D düşürdüm. Onun haricinde bir tane de shell düştü, e, görev yaparken. E, başka da bir şey yok. E, önceki günden yaptığım iki, e, Drakilerden iki tane şöyle V B düştü. E, bir tane de çitim var, iki tane shell'im var. Başka da hiçbir şeyim yok şu an için. Şöyle bankamda da zaten iki M gibi bir para var. Ee, onun haricinde Trina'mı satıp elime bir tane Iron Bow almayı düşünüyorum. Şimdi kendime bir slot bakayım. Uruk-hai slotuna geldim. Şöyle bakıyorum. Sadece bir slot boş maalesef. Kamp ikiye baktım. Orası da iki slot da dolu. Ee, şu an B D V kadar burada farm yapmayı düşünüyorum. Şöyle saatimiz on yirmi beş. Yaklaşık bir buçuk saat falan. Ee, burada farm yapacağım. Ondan sonra B D V'de tekrardan, e, beraber olacağız. Şu an için şöyle nasıl kestiğime bakıyorum. Tamam, rahat kesiyorum. E, bu slottan altmış sekiz level'a kadar, e, M S, buz ve türevlerini atıyor. E, dört yüz seksenlik mana potu atıyor. Kırdırmalık shell atıyor. Bakalım, umarım buradan, e, buz düşürürüm. Veya bolca shell düşürürüm. Neyse düşürürüm. E, devam edelim. Şöyle farm'a başladığımdan yakın, hmm, yaklaşık bir on dakika sonra ilk shell'imizi aldık. Şöyle göstereyim. İnşallah bu drop'u da düşer. Ee, bugün biraz para kazanırız. Şöyle iki, tek slot dönseydim bayağı güzel olurdu. Fakat, e, tek slot dönüyorum.
Şöyle tek atıyorum. Teke yakın atıyorum ya da. O şekilde şimdilik bu şekilde bakalım herhangi bir drop düşerse sizlere gösteririm. Yaklaşık bir buçuk saat Urukai'de farmladım. Fakat herhangi bir boost drop'u alamadım. Ee, şaşırtıcı olan durum da şu. E, M S bile atmadı. Şöyle beş adet kırdırmalık şelim var. iki yüz elli beş adet dört yüz seksenlik mana potu ve kırk adet de şu görev itemi sanırım. Bundan var. Başka da herhangi bir şey atam, atmadı. E, yedi yüz K'da nakit para kastım. B D V'ye bir yedi dakika falan var. Bir B D V'ye kadar mola vereyim. B D V'de görüşürüz. B D V'ye girdim. Umarım kazanırız. Maalesef B D V'yi kazanamadım. Parti dağıldı. Karşı taraf bayağı güçlüydü. İtemli kişiler vardı. Ondan dolayı kaybettim. Sağlık olsun diyelim. Hemen kendime bir farm slotu bakayım. Grail slotuna geldim. üç tane kestim herhalde. üç mob kestim. Şöyle bir M S aldım. Göstereyim. E, nasıl kestiğime bakmak istemiştim. Ondan dolayı bir iki tane deney, deneyim dedim. Şöyle. iki atıyorum. E, üçlü beşli giriyorum zaten. Bunun nedeni ise üzerinde peri olması. E, köpek olsaydı uzaktan kesmeye çalışırdım. Fakat e, üçlü kesiyorum. Şimdilik yani en azından Urukai'den daha iyi oldu. Oradan bir buçuk saat farm yaptım. E, bir M S bile alamadım. Ama şu an geldiğim gibi hemen ikinci, üçüncü mobda e, bir tane M S aldım. altmış sekiz level'a kadar Monster Stone atıyor. E, on iki yirmi oyun saatiyle. En kötü bir iki saat falan burada dururum diye düşünüyorum. Herhangi bir boost drop'u, M S drop'u gelirse sizlerle paylaşırım. R P R'm geldi. Şöyle R P R'mi yapayım. E, bu arada herhangi bir drop gelmedi maalesef hala. Grail slotunda ilk boost'umuzu aldık. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Ee, bakalım kaç dakika içinde attı. Şöyle on iki elli üç geçiyor. on iki yirmi ikide başlamıştık. Yani yaklaşık yarım saat içinde ilk boost'umuzu aldık. Bir tane, bir adet de M S'miz var. Onun haricinde herhangi bir şey yok. altı yüz elli K gibi bir nakit para da kastık. Şimdilik iyi gidiyor. Bakalım biraz daha devam edeceğim burada. Şöyle yine bir M S aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, bir adet M S daha aldım. Şöyle yaklaşık kırk dakikada dört adet M S bir boost aldım. Bakalım bundan sonra nasıl olacak? Ee, yaklaşık bir saat daha burada kalacağım. Ee, bir saatlik farmın sonunda neler kastığımıza bakmak istiyorum. Üzerimde biraz çöpler var. Onları satacağım. Şöyle. yedi yüz K para yaptı çöpler. Biraz daha var sanırım. Hemen bakalım. Şöyle bir kere.
Çok fazla çöp drop'u yok fakat e, para eden çöp e, drop'u da var. Para eden çöpler var bu slotta. Ayrıyetten bu satıyor, e, M S atıyor falan. Gayet güzel bir slot bence. Ama bu tab- tamamen şans eseri tabii ki. Bir saatte iki M nakit para, e, bir adet buz, dört adet M S attı. E, bence gayet güzel şu an için. E, bir M yüz K gibi bir para var üstümde. Şu an üç M yüz K gibi bir para var. E, gayet güzel gibi geliyor şu anda. Yani beş M'e yakın kastım burada diyebilirim bir saatte. E, M S'ler dolu mu çıkar, boş mu çıkar bilmiyorum. Onları da videonun sonunda gireceğiz. E, farm bittikten sonra e, drakileri yapacağım. Drakilerden sonra da e, üzerinde biraz e, birkaç adet shell var. Onları kırdıracağım.
Grand slotunda iki saatlik farm doldurdum. Şöyle hemen üzerimde birkaç çöp var. Şu çöpleri satalım. iki saatte ne kastığımıza bakalım. Şöyle bir iki tane daha çöp olması lazım. E, iki saatlik farmın sonucu iki adet buz, e, üç buçuk, üç buçuk M kadar nakit para. elli sekiz adet şunlardan geldi ama e, para etmiyor sanırım. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Şöyle şunları da satalım. E, beş adet de M S'miz var gördüğünüz gibi. E, Drakilere yaklaşık e, iki buçuk üç saat gibi bir süre kaldı. E, biraz ara vermek istiyorum. E, Drakilerde görüşürüz. E, bu arada bu farmda e, toplam e, üç buçuk M nakit para, iki adet buz, iki adet buz, beş M desek sekiz buçuk M gibi bir e, para kastık. Şu an lüfer için bence güzel bir para. E, bakalım ileriki dönemlerde daha güzel farmlar yaparız. Daha güzel slotlarda farm yaparız. Şu an itemlerimiz olmadığı için şöyle old takılarım ve görev itemlerim var. Ondan dolayı böyle hem bu satacak e, slotlarda farm yapmaya çalışıyorum. Urkay'da farm yaptım fakat oradan herhangi bir buz veya M S alamadım. E, sadece birkaç tane shell aldım. Ama Grail slotunda bayağı güzel oldu. Hatta bir adet M S'de başka bir arkadaşa gitti. Görevi varmış. Görevi yapmasına yardım ettim. E, M S ona gitti. Olsun, sağlık olsun. beş adet M S de gayet güzel.
E, B D V kazandım. Şöyle iki adet kırmızı kutu, e, kazandım. Şunları da şöyle büyük yere atalım. dört adet oldu. Bir adet de şöyle X P kağıdım var. Akşam saat on bir buçuk olmuş bu arada. Drakilerime gireyim hemen. Şöyle ilk drakime girdim. Herhangi bir drop alırsam sizlerle paylaşırım. Drakimin ilk hakkında maalesef herhangi bir drop alamadım gördüğünüz gibi. Şöyle hemen ikinciye girelim. Drakimin ikinci hakkında da maalesef herhangi bir drop alamadım. Ee, hemen üçüncüye girelim. Üçüncü Draki hakkında da maalesef herhangi bir drop alamadım. Şöyle, e, int basılı bir tane Warrior çitin attı. E, o da para etmiyor maalesef. Sandırısı satacağım. üç Draki hakkında da maalesef herhangi bir drop alamadım. Şimdi üzerimdeki şöyle beş adet M S'ye girelim. İlk M S'mizin son mobundayız. Şöyle hemen keselim. Umarım, umarım güzel bir takı alır dedim fakat e, maalesef boş. Hemen ikinciye girelim. İkinci M S'min son mobundayım. Şöyle bir tane old takı aldık. Old Crystal Belt. Belt. E, ne kadar para ediyor bilmiyorum. Buna da pazardan bakarız. E, ona göre, e, fiyatını da söylerim. Satarız veya kırdırırız tabii. Hemen üçüncüye girelim. Şöyle level aldım. E, M S'den çok, e, X P veriyor. O yüzden çok işime geliyor. Ondan dolayı bütün mobları kesiyorum, e, sonuna kadar. Şöyle hemen devam edelim. Şöyle üçüncü M S'mizin son mobundayız. Bu hiç ölmüyor ya. Şöyle oklar hep, hep sekiyor. Umarım güzel bir takı verir de. Yani çok para edeceğini düşünmüyorum ama şöyle dursun. En azından iki tane takı aldık. Gayet güzel oldu. Ee, hemen dördüncüye girelim. Şöyle dördüncü M S'mizin son canavarındayız. Mana potum bitti. Umarım güzel bir takı alırız bundan da. Şöyle hemen keselim. Maalesef boş. Hemen beşinci ve son Monster Stone'umuza girelim. Beşinci ve son Monster Stone'dayız. Bakalım, umarım güzel bir takı alırız. Maalesef boş.
M S'lere girerken üzerime gelen birkaç çöpü satalım. Bayağı para ediyor, değerli çöpler atıyor. Bir M yüz elli K gibi bir para yaptı. Şu kadar çöp. Gayet güzel. beş M S'den iki drop gayet güzel. Ama ne kadar para ediyor bunlar bilmiyorum. Pazardan bakmam gerekiyor. Şöyle alalım köşeye. Üzerimize gelen şu şelleri de kırdıralım. sekiz adet kırdırmalık şelimiz var. Şöyle umarım deko alırız. Buz aldık. Çok güzel. Hiç beklemiyordum. Normal şartlarda buradan hiç buz almıyorum. Buz gayet güzel oldu bir şelden. Hemen devam edelim. Son e, iki adet kaldı. Şöyle sahte buzlardan üç yüz K yapıyor. Şöyle e, bir adet buz aldık. E, gayet güzel. Deko alsaydık daha güzel olurdu. E, ama yapacak bir şey yok. Üzerimdeki şu çöpleri satalım. Ondan sonra toplam ne kastığımıza beraber bakalım. Pazara geldim. Biraz dolandım. E, aldığımız e, bu dropların ne kadar ettiğine baktım aşağı yukarı. Yani en düşük fiyattan koymadım ama en yüksekten de koymadım. Ortalama bir fiyata koydum. Ee, şöyle göstereyim. V B'leri iki üç yüzden koydum. iki dört yüzden koyan var. iki yüz elliden koyan var. E, M D'yi de bir dört yüzden koydum. Kırmızı kutularımı bir M'den koydum. E, üç adet busum var. iki beş yüzden koydum. E, bunu görev yaparken çıkarttım bu talismanları. yirmi iki adet öylesine boş kalmasın diye koyayım dedim ama bir baktım yirmi dört K ve üstü e, fiyata satılıyor ama satılır mı bilmiyorum tabii ki. Şu an için böyle koydum. Eğer satılırsa e, o slotta biraz farm yapmayı düşünüyorum açıkçası. E, para ediyor. E, bolca da çıkıyor. Şöyle çitini de iki M'den koydum.
E, iki M yüz K'dan falan koymuşlar. Satılmazsa artı basabiliriz. Şu old takıyı da bulamadım pazarda. Bunu da iki M'den koydum. E, satılmazsa kırdırırım. E, Old Crystal Belt'i de iki iki yüzden koydum. Onun haricinde bugünkü farmımız bu şekilde. E, bu iki V B'de akşamki Draki'den kalmıştı. Yani toplam kastığım, e, altı M beş yüz otuz iki K gibi bir nakit para. E, yirmi dört M iki yüz yirmi sekiz K'da, e, bunlardan gelecek satılırsa. Toplamda otuz M yedi yüz altmış K gibi bir para yapıyor. E, ben otuz bir M diyeyim net olarak. Onun haricinde Trinam var. Premium almıştım. E, onu da satmak istiyorum şöyle. Onu eklemeden önceden, e, net ne kazandığımı göstermek istemiştim. Ondan dolayı onu pazara koymamıştım. E, şimdi koyacağım. Trina'nın fiyatı, e, doksan altı M ile yüz M arası değişiyor aslında. Şöyle ben doksan altı M'e koyacağım. doksan altı M. E, Magic'lerim var. Bunlar da tri-, şeyin hediyesi, premium hediyesi. E, onları da satmak istiyorum. üç yüz yirmi beş K'ya koyacağım. Satılsın hemen. Şu ikisi kalıyor ama bir tanesini koyabilirim aslında. Bir tanesini koyacağım, bir tanesini de sonraya bırakıyorum. Bunu da iki M'den koyacağım. Net fiyatını göremedim. Ee, biraz baktım, pazarı seyirci olmadığı için beş M'e koyan var, üç M'e koyan var, iki M'e koyan var. Ben de iki M'e koyuyorum. Hemen satılıp gitmesinden dolayı. Hemen satılsın gitsin. Şöyle toplam, e, üzerime gelecek para yüz kırk bir M yedi yüz yirmi sekiz K. E, altı M'de, altı buçuk M'de nakit para gelecek. E, onun haricinde bu, şu anlık bu şekilde. Eğer bunları satabilirsem, e, bir sonraki bölümde, e, elime bir silah almış bir şekilde, e, videoma başlayacağım. Şöyle pazarı kuruyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.